Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Uzun zamandır çekmek istediğim güncel bir video vardı. Onu da bugüne kısmetmiş. Artık yapacak bir şey yok. 2023'te biliyorsunuz ki artık yeni modlar vesaire, işte ölmeler, kalkmalar, zıplamalar, hoplamalar hepsi bir arada geliyor. Birçok arkadaşım şey diyor, hani hassasiyetler kayıyor diyor. Ben bazen yaşıyorum onu ama bazen yaşamıyorum. Yani çok nadir de olsa evet hassasiyet ayarlarının sapıttığı anlar yaşıyorum ama çok sık olmuyor. Çünkü biliyorsunuz yeni bir tema geldiği zaman bu tip şeyler zaten mutlaka başımıza geliyor. Ne yapıyoruz? Bekliyoruz sabırla, işte birazcık oynuyoruz, ediyoruz. Bir hafta içerisinde aşağı yukarı zaten bunların güncellemeleri bize getiriliyor ve düzeliyor. Şimdi arkadaşlar, emülatör oynayan arkadaşlarımız için ben bütün hassasiyet ayarlarımı tek bir seferde sizlere paylaşmak istiyorum. Çünkü yani hepinizin hassasiyet ayarlamasıyla uğraşmanız gerçekten uzun sürer. Neden diyeceksiniz? Ben size kısaca şöyle göstereyim. Buradan örnek veriyorum size. Hassasiyete girdim. Buradan da gelişmiş ayarlara geldiğimde mesela bu M416'nın tek tek ayarlanmış hassasiyet ayarları arkadaşlar. 762, AKM, Groza, AUG görüyorsunuz zaten, Scarlet falan filan. Keskin nişancılar hakeza aynı şekilde. Nişancı tüfekleri, hafif makineliler, pompalı. Pompalıya gerek duymadım açıkçası. Pompalıyı standart ayarlarla kullanıyorum. Problem olmuyor ki zaten normal şartlarda oyun içerisinde çok fazla ihtiyaç duyduğum silah değil. Onun için onun çok ayarlamasına girmedim de diyebilirim. Onun yanında işte makineli, tabanca ve yakın dövüşler zaten yok. Sizlere bu otomatik olarak, yani otomatik silahların bulunduğu hassasiyet ayarların hepsini tek seferde kod olarak vereceğim arkadaşlar. O kodu zaten yüklediğinizde bulutunuza direkt kullanmaya başlayacaksınız. Ama tabii bu hassasiyet ayarlarını size vermeden önce öncelikli olarak size hani spreyler hakkında bir görsel sunayım ki ne şekilde olduğunu siz de çok net bir şekilde görün. Şu anda M4'ümüzün görüyorsunuz ki bütün eklentileri var. Dikey tutamak. Bu arada bir tane de açılı almak istiyorum. Hani açılıda nasıl oluyor onu da görürseniz daha iyi olacak siz için. Dikey ile beraber tüm eklentiler dahil atışımızı görelim. Bu arada ayakta ateş etmek yok. Yani ayakta da zaten görüyorsunuz spreyler gayet güzel ama eğilerek çok daha iyi spreyler çıkartabilirsiniz arkadaşlar ki bunu zaten birçoğunuz biliyor. AKM ile de lazer üzerinden göstereyim. Ben lazer kullanıyorum. Holo'ya çok girmiyorum açıkçası AKM'de. Çünkü görüş alanımı çok daraltıyor. Hani lazerde bir tık daha yüksek olduğu için görüş alanı daha faydalı oluyor benim için.
Gördüğünüz gibi yani çok tabii ki de illaki bir sekme olacak arkadaşlar. Sonuçta hani herhangi bir kod vesaire bir şey veya hile kullanmıyorsanız ip gibi atmak zaten çok zor. İllaki bir hafif de olsa sekmesi onun olacak. Bu arada buna da bir 3x deneyelim. 3x ayar yaptım diye hatırlıyorum ama gördüğünüz gibi arkadaşlar 3x'in de spreyi bu şekilde. Sağa sola birazcık kayma yaşıyoruz ama onun dışında herhangi bir sıkıntımız yok. M4'te 6x'imizi deneyelim isterseniz. Gördüğünüz gibi yani en azından bana oyun içerisinde çok işime yarayan hassasiyetler olarak geldiği için sizinle de paylaşmak istedim. Ben de işinize yarayacağını açıkçası düşünüyorum. Şimdi bunları gördük. Bu arada hani ben burada zaman kaybı yaşatmak istemiyorum size arkadaşlar. Ya buradaki silahların hepsini tek tek alıp size hassasiyetlerinin ne şekilde olduğunu ve nasıl spreyler attığını gösterebilirim. Ama buna gerek duymuyorum. Neden gerek duymuyorum? Çünkü gördüğünüz gibi zaten burada bütün makinelerin ben hepsini hani yapmışım. Bizon, Uzi, Vector, P90, Thompson, MP5K, hani UMP zaten en çok kullandığımız silahlar bunlar. Zaten bunların ayarlarını ben tek tek uğraşarak yaptım. 3 aşağı 5 yukarı zaten hassasiyetlerini tahmin edebilirsiniz. Hani en azından bu özellikle M4 üzerinden gidersek. Bir tek en çok Scarlet ile olan duruma bakalım. 6x'i yine bir 3'e çekelim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi gayet düzgün bir şekilde spreyinizi atabiliyorsunuz. Gördüğünüz gibi gayet başarılı bir sprey var. Şimdi 3x'ine de bakalım hızlıca. Aynen bu şekilde. Ha bu arada şunu da belirtmek istiyorum arkadaşlar size. Burada yapmanız gereken şu. Ben size bu hassasiyet ayarını paylaştıktan sonra tabii ki de buna alışmanız bir zaman alacaktır. Bunu kabul ediyorum. O zaman diliminden sonra siz de mutlaka ufak da olsa alışma sürecinde diyeyim, ufak da olsa kendi ayarlarınızı hani bir tık indirip yükseltmek vasıtasıyla kendiniz isterseniz hızlı bir şekilde oturtturabilirsiniz. Bu arada bilerek bunu açtım size. Ben Logitech'in G502 Hero modelini kullanıyorum. Burada benim DPI ayarım 800'dü arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Ve bilgisayara saniye başına aktarma hızı da 1000 olarak kayıtlı. Bu şekilde oynuyorum.
Bu şekilde ilerliyorum mouse olarak. Bunun yanı sıra fare ayarlarına gelecek olursak ki bazı arkadaşlarımız sprey oturtturamadığını da dile getiriyor. Şu ayar da farenin hızını etkilediği için hem bu hem mouse'unuzun DPI ayarı eğer ki yüksekse bir uyuşmazlık olur. Ben bunu direkt gördüğünüz gibi 10'da tutuyorum ve başka da hiçbir şey yapmıyorum arkadaşlar. Onun dışında hani herhangi bir ayar gerekmiyor. Evet, ben dediğim gibi sizlere şimdi hassasiyet ayarlarımın direkt bulut kodunu vereceğim arkadaşlar. Bu hassasiyetin bulut kodunu kendi emülatör ayarlarınıza girdiğiniz takdirde göreceksiniz, deneyeceksiniz. İnşallah işinize yarar. Hani ben gerçekten oyun içerisinde memnunum bu ayarlardan. Hani herhangi bir değişiklik yapmadım uzun zamandır. Zaten bu videoyu çekmemin amacı da hani uzun zamandır hiç değişiklik yapmadan bunlarla oynadığım için artık benim için uygun olan hassasiyet ayarları bunlardır diyerek bu şekilde ilerlediğimden dolayı sizinle de paylaşmak istedim. Bulutta paylaş. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi 7184, 6249, 3533, 0387 ve 052. Ben bunu yine açıklama bölümünde sizlerle paylaşacağım arkadaşlar. Merak etmeyin. Hani video üzerinden pause yap, dene, pause yap, dene falan vesaire yapmanızdansa açıkçası ben direkt olarak size açıklama bölümünde bu kodu paylaşacağım. Evet arkadaşlar, sizler için daha birçok video hazırlamaya devam edeceğim. Bunun dışında da sizden ricam kanala abone olmanız, like atmanız ve bildirimleri açarak bundan sonraki videolardan haberdar olmayı unutmazsanız beni çok mutlu edersiniz. Çünkü sizlerin destekleri ve yardımları sadece abone olmak ve like atmak. Bu yüzden de bunlar çok basit şeyler, ücretsiz şeyler. Bunları da yaparsanız bizi çok mutlu edersiniz. Daha doğrusu beni. Dediğim gibi ben paylaşmayı yaptım arkadaşlar. Videoyu burada bitiriyorum. Kendinize çok iyi bakın. İyi oyunlar diliyorum. Esen kalın.